Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kamera arkası görüntüleriyle sizlerin karşınızdayım arkadaşlar. 31. bölümde Yalı'ya arkadaşlar ambulans gelmiş. O görüntüleri sizlere aktarıyorum. 31. bölüm çekimleri başladı arkadaşlar. Henüz güzel bir bölüm gelmedi arkadaşlar. Umarım 31. bölümde güzel bir bölüm gelir arkadaşlar. Şu an çekimler devam ediyor arkadaşlar. Birkaç saat sonra sizler için güzel spoiler bilgilerim var arkadaşlar. Yeni bilgiler geldi 31. bölümle ilgili. Onları aktaracağım size. O yüzden hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Güzel paylaşımlarımızdan sizlerin karşınızda olacağım birkaç saat arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Yorum kısmına da yorumlarınızı yazabilirsiniz, sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla sorularınıza yanıt vermeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi haberleri.